Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler Satış Direktörü Gürkan Altınçekiç'le beraberiz. Gürkan Beyciğim nasılsınız, iyi misiniz?
Valla iyi değilim Sami Bey ya. Yani piyasa tam böyle tahmin ettiğimiz gibi oluyor. Böyle çok uyuz oluyorum. Yani borsa artıymış gibi ama işte bu vade taşımalar vesaireler yüzünden böyle ciddi anlamda böyle sınanıyoruz. Birçok hisse senedi eksi kapatıyor. Günü aslında hani borsa ne kadar artı kapanıyormuş gibi gözükse dün gerçi eksi kapattık çarşambadan dolayı ama bugün artı deriz ama bakıyorum yine kağıtların çok büyük bir kısmı eksi.
Evet.
Bunu salı günü de gördük. Aynı şeyi pazartesi günü de gördük. Vade kapama dönemi geçen hafta zaten bahsetmiştik. Önümüzdeki hafta vade kapama haftası yukarı eğilimli ama volatilitesi çok yüksek olacak bir piyasa bekliyoruz diye. O şekilde gerçekleşiyor ama gerçekten de sınanıyoruz artık. Yani hani fiyat hareketleriyle sınanıyoruz. Bu da yatırımcıyı gerçekten bunalttı. Böyle bir günde yine bakalım bir şeyler söylemeye çalışacağız dilimiz döndüğünce.
Bu çok böyle volatil bir Eylül'ü mü yaşayacağız? Ne olacak?
Yok ya, Eylül'den ziyade şöyle aslında hani endeksin bir 11 bin lira doğru geri çekilmesi var. Hani bir geri çekilmek istiyor oradan çünkü belli ki 11.500-11.600 seviyesinde yeni alıcılar ya da borçlanmaya yeni gelen bir yatırımcı kitlesi yok. Ya bu arada şunu da belirtmek isterim. Bu hafta bol bol eski yatırımcılarımızdan telefon aldık. Hani tekrardan borsaya dönelim, hisseye dönelim şeklinde.
Ha.
Bu da aslında önemli bir anekdot. Burada tekrardan bir katılımcı güruhu, yani zirvedeyken gelir muhabbeti vardır ya Sami Bey. Yani biz zirvedeyken insanlar tekrardan acaba biz borsa tarafına gelmeli miyiz açıkçası değerlendiriyorlar şu anda. Ama yani endeks tarafında hiçbir şey olmadı ki. Yani hani endeks tarafında 11.600'ü gördük. Yani hisseler nerede Allah aşkına? Yani baktığınız zaman 95-96 lirada Turkcell var. Endeks 9000 iken de aynı fiyattaydı. İşte ya da Pegasus 252 lira kapattı. Yine endeks 9400'deyken de aynı yerdeydi. Türk Hava Yolları'na bakıyorsunuz işte 9000'li seviyelerdeki Happy Top'u hani arada düşüşler, çıkışlar vesaireler oldu ama yani tarihi zirvesinden %15 yukarıda ki artık hani biz hep bilanço döneminde, 3. dönemler hep havacılığın deriz, havacılık sektörünün deriz. Hala bir şey yapmadı. Yani gerçekten çok zorlanıyoruz Sami Bey. Yani yine baktık geçen hafta 89 milyon dolarlık bir yabancı alım var piyasada. 89-90 milyon dolarlar hani aylık, haftalık olarak sarmış vaziyetler. Yani aylık 300-350 milyon dolarlık alımlar gerçekleşiyor piyasada. Yabancı alımı gerçekleşiyor. Ha bunun düzenli olması sadece baktığımızda bizi motive eden bir durum. Yani hani düzenli olarak yabancının ilgisinin oluyor olması bu bizi gerçekten hani motive eden tarafı bu gibi gözüküyor. MSCI satışları bitti. MSCI satışlarının da haftasına denk geldik. Baktığınızda işte geçtiğimiz salı günü MSCI satışları vardı. MSCI satışlarının son gün olması, VİOP tarafında, vadeli işlem ve opsiyon borsasında da baktığımız zaman long pozisyonlar düne kadar, yani bugünkü ne yaptım tabii henüz görmüyorum ama düne kadar hala long pozisyonlar taşınamadı. Karşı bacağı açılmıyor tarihi zirvede olduğu için. Onun da zorlaması olabilir bu. Yani hani biz VİOP'taki pozisyonları taşıyamadıkları için de muhtemelen böyle bir aşağıya doğru baskı oluşturuluyor olabilir ki orada herhangi bir şekilde karşı likidite yaratılabilsin diye.
Bir sürü sebep var aslında baktığımızda Sami Bey. Önümüzdeki Eylül ayı ne olacak? Şimdi bu ayı bitirdik. Bu zaten bu ayki son yayınımız. Eylül ayı ne olacak dersek eğer Eylül ayında bol bol volatilite bizi bekliyor. Yani çok bariz belli oradaki beklentiler ne? CHP kurultayı ile ilgili olarak bir karar gelecek. Karar nasıl gelecek bilmiyorum ama ertelenirse bu olumlu karşılanacaktır muhtemelen. Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Merkez Bankası'nın faiz kararı bizim için önemli olacak. Ben yine belirteyim, 300 baz puan indirim bekliyorum. Onun arkasından bir FED olayımız var. FED faizi indirecek mi, indirmeyecek mi? Ki muhtemelen bir 0,25 gelecek gibi gözüküyor. Artık iyice üzerinde baskı kurdular. Yani bu yurt dışı haber akışlarına baktığımız zaman iyice artık o tarafta FED faiz indirsin diye Trump'ın yapmadığı kalmadı neredeyse. Her yerden saldırıyor. Diğer tarafta baktığımız zaman Eylül ayı içerisinde biz yine neleri göreceğiz? Siyaseten başka gelişmeler olabilir mi? Yani bunun haricinde işte Ekim ayı başı için hemen bir kabine değişikliğinden bahsediliyor. Bu acaba gerçekleşecek mi ki biz bunu yine Eylül ayında göreceğiz. Bu kabine değişikliği olumlu yansıyabilir. Bunu da belirteyim Sami Bey. Yani artık hani kabinede bazı revizyonlara ihtiyacımız olduğu çok belli. Ticaret odalarını artık hükümet yetkilerinin de ziyaret ediyor olması aslında baktığımız zaman benim önümüzdeki dönem içerisinde hani sanayi tarafına artık hükümetin destek vermeye başlayacağını gösteriyor ki ben enflasyonun bu enflasyonla mücadele döneminde hizmet enflasyonunun baskı altında tutulması gerektiğini düşünenlerdendim. Yani biz sanayiye bu kadar basmamalıydık. Yani sanayiye bu kadar çökmemeliydik faizlerle beraber. Bu çok ezbere yapılmış bir hareketti. Ben oradaki hareketlerin aslında daha baskın şekilde aslında hizmetler tarafına kaymasını beklerdim. Hizmetler tarafını eğer biz durdurabilseydik zaten enflasyon da buraya yükselmezdi. Bu neden göz ardı edildi? Onda hiç fikrim yok yani. Orada bir de şunu da kaçırmamak lazım. Biz hani enflasyonla mücadele ediyoruz diyoruz da ben orada M3 para arzını takip ederim. M3 para arzı da cayır cayır arttı. Yani biz enflasyonla mücadele ettiğimiz dönemlerde o M3 para arzının da düşmesi gerekiyordu. İnsanlar zaten o yüzden 2001 senesine benzer bir krizle karşılaşmadılar. Yani ben 2000 senesinde askerdeydim. Babama telefon açtım. Baba ne oluyor diye. Oğlum köprüden araba geçmiyor demişti bana rahmetli. Biz öyle bir durumla karşılaşmadık ki aslında 2001'deki o yaşanan derin krizden daha büyük ekonomik problemlerle kurtulmaya, atlatılmaya çalışıldı. Hep atlatıldığını düşünüyorum ben açıkçası. Yani belli bir artık hani psikoloji çünkü bu. Hane halkı enflasyon beklentisi de uzun dönemden beri ilk defa düşmesi diyelim daha doğrusu aslında insanların da bu psikolojiye girdiği anlamına geliyor. Ama işte borsa tarafına hala işte bu düzeltme dönemi, yani bunu açık açık belirtmek lazım. Yani 11.250'nin altında bir kapanış yaparsak yani muhtemelen bir ortalamalara doğru 10.900-11.000 lira doğru bir geri çekilme isteği doğabilir piyasada. Bu yaklaşık olarak %3'ler civarında, tepeden %3'ler civarındadır ama biz bunu büyük kağıtlarda, büyük hisselerde özellikle %10'a varan şekilde hissedeceğiz. Onu da belirteyim sen de. O yüzden hani yatırımcılarımızın da burada bir kulağa su kaçıralım. Yani bir dikkat edelim. Yani büyük kağıtlarda dahi, bu küçük kağıtlarda volatilite daha büyük olabilir. Yani bir de işte bu kredi temerrütlü hikayesi var biliyorsunuz. Özellikle yan kağıtlarda bugünlerde çok fazla sert satışların olması bu. Yani uzatılacak mı uzatılmayacak mı? Uzatılmasın zaten. Bu kadar da bitsin. Hani satacak olan satsın ve bitsin. Yani biz zaten yeteri kadar hit yedik burada. Daha fazla bu hit yemeyelim istiyorum ben açıkçası. Bununla ilgili olarak önümüzdeki dönemdeki piyasanın etkisi bu olacaktır. Burada dediğim gibi önümüzdeki ay içerisinde bir açığa satış hikayesi de geliyor. Açığa satış belki muhtemelen onaylanacak. Hemen oraya da değinelim. Açığa satışlar genelde biz likiditenin kaybolduğu, yani haber akışlarıyla beraber likiditenin kaybolduğu dönemlerde maalesef satışların derinleşmesine sebep oluyor olsa da normal özellikle yükselen piyasalarda likidite yaratması açısından ya da hisse varlığı yaratması açısından da çok önemli bir etkisi oluyor. Yani alıcının daha fazla olduğu dönemlerde özellikle satıcı bulamadığımız yerlerde açığa satışlarla bu eksiklik kapatılıyor ve piyasada da optimizasyon sağlanıyor. Burada da şunu da belirtmekte fayda var. Her 10 açığa, bir istatistik okumuştum geçenlerde. Her 10 açığa satıştan yaklaşık 8 tanesi zararla kapatılıyor. Genelde o 2 taneyi denk getirmenize bağlı. Bunu adet haline getiren müşterilerimiz de vardı. Yani hani kumar gibi adam, yani hiç borsa hiç tarihi rekorlar kırsa da devamlı açığa satış ya da hisse açığa satış yaptığı hisse tarihi rekorlar kırsa da inat etse de o da inatla satışını yapardı. Bir yerden dönecek, bir yerden dönecek. Ama o döndüğü yerde de parası biterdi genelde. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bunları gerçekten çok dikkatli ve bir şekilde iyi kullanmak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz açığa satışlar ayrıca listeleniyor akşamları da. Yani ne kadar açığa satış yapıldığı hisseler tarafında görülüyor ve bu da büyük yatırımcılar tarafından kullanılıyor. Bunu da atlamayalım Sami Bey. Ama dediğim gibi bu eğer çok kötü bir piyasada vadeli opsiyon borsasından açığa satış yapamıyorsanız gidip endekste çok rahatlıkla 3 kademe, 5 kademe gün içerisinde açığa satış yapabilirsiniz. Ama yine de burada dikkatli olmakta fayda var. Benim şu anda aklıma gelenler bunlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yani ben o kadar güzel ve akıcı konuştun ki araya girip hiç böyle maç 90 dakika hani arada bir böyle durup da bir es vermeni istemedim. Hakikaten şöyle tık böyle kaleye doğru gittim ve golü attın yani. Biraz öfkeli, biraz tabii ne derler ona, hayal kırıklığı mı diyeyim. Biraz böyle kızgın.
Hayal kırıklığı değil, kızgınım. Yani hani bu Fenerbahçe'ye benziyor.
Kızgın.
Dün akşamki Fenerbahçe'ye kızmama benziyor yani. Yani yenileceğimizi düşünüyordum ve bile bile izledim. Hatta kendime kızdım. Niye izledim falan ya oldum yani. Neden zaten yenileceğimizi düşünüyordum. Niye izledim ki oldum ve yine hayal kırıklığına uğratmadılar. Sağ olsunlar, haklı çıkardılar beni. Keşke haklı çıkarmasalardı. Keşke.
Bu arada çok güzel bir yere de değindin aslında cümlelerinin bir arasında. Hizmet sektörüyle büyümenin hani sürdürülebilir, aslında sürdürülebilir olmadığını, inşaatı da buna dahil edebilir miyiz?
Esas olan imalat sanayi, hani hükümet yetkililerin ticaret ve sanayi odalarına yaptığı ziyaretlerde Merkez Bankası Başkanı da aynı şekilde sanayinin büyümesinin aslında ülke için daha sürdürülebilir bir büyüme olduğu önemli.
Onu biraz daha şey yapayım Sen Bey, onu biraz daha aslında sadeleştireyim mi sizin için?
Tabii tabii tabii.
İç tüketime dayalı büyümeden ziyade ihracata yönelik. Bu ihracattan kastım sadece sanayi değil bakın. Bir yanlış anlaşılmasın lütfen.
Tabii.
Burada turizm de giriyor çok ciddi bir şekilde. Ülke çok sağlam turizm rakamlarına ulaştı Türkiye son dönemler içerisinde. Buna turizm de çok etkin bir şekilde giriyor. Etkin kullanabiliyoruz, o tartışılır yani. O konuda kesinlikle sabaha kadar yine burada sohbet ederiz. Sadece ülkenin büyümesi için yani döviz girdisi iç piyasadan ziyade bizim büyüme modellerimize devamlı dış piyasada ihracata yönelik ya da dediğim gibi turizme yönelik hamleleri daha sıkı bir şekilde atıyor olmamız lazım.
Evet.
Ve inovatif çözümler. Yani inovasyon olmazsa önümüzdeki dönemde ne şirket kalır Türkiye borsasında da kalmaz çoğu şirket. Ama 5 sene sonra baktığımız zaman özellikle kuantum alemine girdiğimiz zaman şu kuantum bilgisayarlarını işte insanlar genelde 15-20 sene sonra diyorlar da 5-6 sene içerisinde muhtemelen işin içerisine girecek. Çünkü bütün herkes, yani Intel'in en azından dün yapmış olduğu bir anlaşma var. Yeni bir kuantum şirketiyle beraber kuantum bilgisayarları üzerine hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor. Neden Intel dedim? İşte %10'unda Amerika hükümeti sahibi oldu. O da önümüzdeki hafta bu konuları değinelim. Orada çok enteresan hikayeler var çünkü. Anlatmaya, paylaşmaya çalışacağım. O nedenle hani ben burada hikayenin ülkeye döviz girdisi sağlayacağı yerde büyümenin, gerçek büyümenin olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çin duvara tosladı, işte o binaları yıkıyorlar. Yaptıkları binalarla hormonlu büyüme yani çok büyüyordu ya Çin. Yani tabii ihracat <laughs> rakamlarına hiç değinmiyorum bile. Yani Çin ayrı bir şey, ayrı bir şey, çok ayrı bir kulvarda.
Kulvarda.
Ama Çin ve Amerika bunu büyümede tıkandığı, gerçek büyümede tıkandığı zamanlarda çok fazla yapar. Yani hem Amerika yapar, inşaata dayalı bir büyüme hikayesi. Çin de bunu örnek almış ve Çin de yapar.
Çin yapar.
Ama günün sonunda da hep bir sıkışırlar, hep bir gerilirler. İşte en son 2008'in hala biz artçılarını yaşıyoruz. Yani şu anda dünyada biz 2008'in artçılarını yaşıyoruz. Açık net söyleyeyim yani. Yani biz önümüzdeki dönemde kendi iç dinamiklerimize biraz daha sanki böyle yoğunlaşacakmışız gibi gözüküyor. Onları da zaten hani işin içine girdikçe paylaşıyoruz.
Konuşmaya başlayacağız. Çok teşekkür ediyorum Gürkan Altınçekiç verdiğin değerli bilgiler için.
Aynen.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.
İyi akşamlar.